Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın güzel güneş vuruyor bulutlu ama ara ara vuruyor güzel güzel yüzüme. Görüntülerden de gördünüz arkadaşlar, başlangıcı videonun girişi bu şekilde oldu. Ne yapıyorum? Yürüyüş yapıyorum ama bu sefer göl kenarında değil, saptım. Ee, ara sokaklara saptım. Neden? Çünkü biraz rüzgarlıydı. Göl kenarında da bayağı rüzgar alıyor. Şöyle ara sokakları yürüyeceğim arkadaşlar. Siz de benimle beraber yürüyeceksiniz. Bakın. Dinleyin. Bir şey duydunuz mu? Duymadınız. Peki birini gördünüz mü?
Görmediniz. Sanki hayalet şehir değil mi? Sokakların ismi Van Beethovenlaan. Hemen sağımdaki sokağın ismi de Listlaan. Biliyorsunuz değil mi bunları? Ünlü komponistler arkadaşlar. Müzisyenler, bir de Mozart var biliyorsunuz. Hatta nice niceleri var. Hepsini ben de bilmiyorum. Bakın güzel bir bina. Mozart'tan bahsetmiştik. Bakın Mozart. Şöyle Mozart'lardan bir ileride kim var arkadaşlar? Tchaikovsky Laan ve Chopin. Chopin Laan arkadaşlar. Johann Sebastian Bach Laan arkadaşlar. Mozart Laan'ın hemen bir ilerisinde Bach Laan çıktı. Bakın arkadaşlar ne yapıyorlar? Burayı eşiyorlar. Oraya ağaç veyahut da kanalizasyonla alakalı bir şeyler yapmaya çalışıyorlar herhalde. Hemen karşımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın Bach Laan'ın arkasında bir Yahudi sinagogu. Değil mi? Nereden tanıyoruz? Davut Yıldızı. Davidster. Görüyorsunuz. Yemyeşil değil mi arkadaşlar? Bakın. Sessiz, sakin, yemyeşil. Buralar bildiğiniz insanların yaşadığı semt işte yani. Öyle bir park alanı falan değil. Bakın karşıda güzel bir ortaokul var. Saint Michael School diyor. Saint Michael, o kişinin ismi, School'da okul demek. Her yerde böyle şarj, elektrikli araçları şarj edilebilecek park yerlerini. Mozartlaan, Brucknerlaan diyor. Bakın burada da okulların yanında hep böyle bir levha olur. Çocuk var dikkat geçebilir diyor. Okulun hemen arkasında gördüğünüz binada jimnastik salonu. Ne yazıyor üstünde? Gymzaal diyor. Jimnastik salonu. İşte bu evlerin ön bahçesi oluyor. Bir de böyle arka bahçesi oluyor. Arka bahçeye girmek için de böyle arkalarda ince uzun pat diyorlar bunlara. İnce uzun küçük sokak. Sokak değil, pat Türkçesine bilmiyorum da işte buradan giriliyor. Bahçenize giriyorsunuz, bisikletinizi veyahut da herhangi bir şey bahçeye getirdiğinizde bu şekilde oluyor. Hepsininki öyle bakın. Oralarda da var. Aralardan girebiliyorsunuz. O evlerin de öyle.
Bu tür evlerde bu şekilde ön arka bahçe. Bakın şu direkte bir levha var değil mi? Yeşil. Attentie buurtpreventie diyor. Yani dikkat, attention, çevre takibi diyor. Yani bunu bu arkadaşlar şöyle, buurtpreventie demek bu mahalledeki insanların bir aplikasyonu var. Gönüllü olaraktan sokakta belirli saatlerde e, yürüyorlar. Olağan dışı olayları gördüklerinde oradan haber ediyorlar arkadaşlar komşulara. Organizasyon oluyor böyle bu e, semtlerde. Bakın orada da yazıyor. Buurtpreventie WhatsApp grubumuz var diyor. Komponist müzisyenlerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ferdi Laan görüyorsunuz. Hemen Mozart'ların üzerinde biraz ileride arkadaşlar ilkokul görüyorsunuz. Karşınızda da Edward van Beinum diyor. Hemen bu okulun arkasında da bakın jimnastik salonu. Böyle bir semt arkadaşlar. Bu semtte yürüyorum ben de. Bu semt gördünüz işte benim göl etrafında yürüdüğüm yerin arka tarafı. Genelde gölün kenarında yürüyorum ben ama bugün biraz rüzgarlı olduğu için ara sokaklardan yürüyorum ki rüzgarı kessin diye. Ki öyle de oluyor. Bakın solumda müstakil evler var. Bir ileride apartman. Hemen sağımda da yine böyle güzel apartmanlar var arkadaşlar. Apartmanların önleri şu şekilde. Kimi daha çok süslüyor, kimi daha az süslüyor. Ama genelde bakın düzenli. Değil mi? Bakın mesela şuraya. Çok güzel değil mi? Yani bunlara şunlara bakılmasa, kesilmese bunlar bu şekilde olamaz. İlerisi hani geçen bir bölümde paket vermiştim ya bisikletçide. E, dondurmacı var yanında. E, Plus Market demiştim. Oraya çıkıyor burası. Kilise var karşıda bakın. Şu arkadaşın evi de çok güzel. Değil mi? Bakın bu hanımefendi şöyle bahçesine ne yapmış? Kuşlar için su içmeleri için şeyler koymuş. Yem, su. Böyle güzel bir e, dinlenme. Kuşlar gelip orada herhalde yiyor bir şeyler, oraya koyuyor.
Bakın bahar geliyor arkadaşlar. Artık insanlar bahçelerini düzenliyorlar. Görüyorsunuz. Bunlar ekilecek bu bahçeye. Şu şekilde gelmiş toprağıyla beraber arkadaş bahçesini düzenlettiriyor. Veyahut da düzenliyor, bilmiyorum. Bonboncu, çikolatacı bakın. Şimdi şurası Bergse Dorpsstraat arkadaşlar. Burası da işlek bir cadde bu yürüyüş yaptığım yerde. Orada ufak bir işim var arkadaşlar. Onu da yapıp oradan gideceğim. Güzel bir çiçekçi değil mi arkadaşlar? Hoş bir çiçekçi. Karşıda organik süpermarket. Ee, hemen arkasında bu semti eskiden bir belediyeymiş. Yani Rotterdam'dan ayrı bir köymüş burası. Onun belediye binası bakın şurada. Arkada da kilisesi var. Rotterdam'ın en eski kilisesi. Ona da bir ara gideriz. Komt u maar hoor.
Hem kapıyı açıp hem girmesi zor. Evet. Şöyle Dirk'e gideceğim. Oradan da devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle Dirk'e girdim. Bakın. Ice Coffee'ler doksan dokuz kuruşa düşmüş. Bir tane ondan alacağım. Burası da benim yürüyüş yaptığım yerdeki Dirk arkadaşlar. Bir kaşar peyniri alacaktım. Kahve aldım. Bakın. Böyle dilimlenmiş meyveler, karpuzlar, ananaslar mesela. Cipsler. Şöyle bakalım. Burada da böyle orta bir yer var arkadaşlar. Promosyon. Veyahut da o haftanın reklamı. Gelen yerler bakın. Patikler. Geçen görmüştük ya öbür Dirk'te de bir doksan dokuza patik. Mesela burası aksi diyor. Promosyon haftası diyor. Cips mesela seksen dokuz kuruş diyor. İşte içecek bir kırk dokuz, Fanta bir altmış dokuz, bir buçuk litresi. Sular, biralar, e, şaraplar, değil mi? Çikolatalı içecekler, kahveler. Şöyle bakalım kaşar peyniri nerede? Kaşar peyniri arıyoruz. Değil mi? Burası et bölümü, böyle paketlenmiş et bölümü. Sağımda pizzalar. Hertog Jan Ice diyor, doksan dokuz kuruş. Oh, sorry. Alsjeblieft, hoi. Özür dilerim dedim. Zor yürüyor amcamız, Hollandalı. Ondan evvel geçtim ki o rahat rahat yol alsın diye. Bakın gofretler, balkoni gofretler, İtalyan gofretler arkadaşlar. Şöyle yetmiş dokuz kuruşa düşmüş. Alalım. Bir, iki paket. Güzel oluyor bizim Torku. Torku'nun bir de e, Ülker Nestle'nin mi var? Ona çok benziyor arkadaşlar. Onun kadar lezzetli. Soslar. Barbekü sos doksan beş kuruş. Şili sos doksan dokuz. Şu ravigot sos da hoşuma gidiyor arkadaşlar. Benim balıkla güzel oluyor bu. Şu. Viski kokteyl sosu. O da güzel oluyor. Onun içinde viski yok. İsmi öyle. Turşular. Bakın zeytinyağları. Hanımefendi burada. O da meyve alıyor orada, sebze alıyor. İçecekler düşmüş. Tenekesi kırk dokuz kuruş diyor. Pepsiler. Bakın bu limonlu Pepsi.
Kirazlı hepsi. Soğanlar, sarımsaklar, üç sarımsak bir on dokuz diyor. Muzlar, muzun kilosu bir kırk dokuz arkadaşlar. iki kilo üç lira. Şöyle güzel mis gibi de muz alabilirim, hatta alayım. Şöyle şunu alayım, atayım arabama. Çantam var zaten. Onu kasada kilosunu tartıyorlar arkadaşlar. Sizin tartmanıza gerek yok. Bazı yerlerde tartıyorsunuz. Mesela Hoogvliet'te tartı var. Kendiniz tartmanız gerekiyor. Burada kasada tartıyorlar. Bakın avokadolar, salatalıklar. Şöyle kırmızı lahana tanesi bir kırk dokuz. Beyaz lahana tanesi kırk dokuz kuruş. Kabak tanesi seksen dokuz kuruş diyor şunlar. Bir tanesi seksen dokuz kuruş. İspanya diyor. Bakın. Pırasa kırk dokuz kuruş bir tane pırasa. Brüksel lahanası Spruiten deniyor burada bakın. yedi yüz elli gram torbada bir altmış dokuz. Bizim bildiğimiz yeşil soğan da var burada. Bakın. Uçlarını kesiyorlar. seksen dokuz kuruş tanesi diyor. Maroka'dan gelmiş. Fas demek. Fas'tan gelmiş. Böyle bunlar da güzel radais deniyor arkadaşlar. Turp. Lezzetli oluyor. Tuzla tuzlayıp yiyeceksiniz. Kaşarı bulamadık. Kaşar peynirini. Neredeydi acaba? Böyle tüpte mayonezler var. Mesela böyle. yetmiş dokuz kuruş. Bakın ortada ne var? Hollanda marketinde bir kilo duru pilavlık pirinç diyor arkadaşlar. Güzel değil mi? Türkiye'den gelme bir kilosu bir altmış dokuz arkadaşlar. Alayım. Şöyle peyniri buldum arkadaşlar. Hem de promosyondaymış. Bakın bir seksen dokuza geliyor. Böyle dilim dilim oluyor bu peynirler. Kaşarlı. Komayn diyor. Komayn neydi? Kimyonlu arkadaşlar. Komayn kimyon demek. Kimyonlu kaşar peyniri. Şöyle iki paket alayım. Hatta bir tane daha alayım. Şöyle bu da eski. Bu biraz daha yoğun. Bir de yoğun alayım. Şöyle üç paket alayım arkadaşlar. Alayım. Alayım, alayım. Neyse ne, değil mi? Evet, küçük kısa bir tur arkadaşlar yaptık. Zaten burası da küçük bir market yani. Bu derken buraya, bu semte yapılmış küçük bir marketi. Çıkacağım, gideceğim.
Burada sistem değişmiş. Ee, kağıt yani nakit ödemek istiyorsanız da böyle buradan ödüyorsunuz. Kağıt parayı buraya koyuyorsunuz. Bozuk para ve mesela muzu şimdi tartmam lazım. Ve ilk yardım aparatı görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela kalp krizi geçirdiniz, bunu açıp buradan müdahale edebiliyorsunuz markette. Şimdi bakın arkadaşlar otuz beş doksan tuttu. Ne yapıyoruz? Şöyle şuraya sunuyoruz. Bir tane daha sunduk. Ne etti? kırk euro diyor. dört lira on kuruş geri alacağınız var diyor. O da buradan çıkıyor. Şöyle alıyorum. Bonomu da alıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Şöyle. Onu da buraya okutuyorum. Oku. Okudu. Kapı açıldı. Bu kadar. Şeyi kapatmışlar artık. Arkadaş yardım diyor. Kendin burada ödemesini yapıyorsun. Bütün işlemleri kendiniz yapıp geçip gidiyorsunuz. Evet. Böyle arkadaşlar bir yürüyüş yaptık. Bir de market alışverişi yaptık. Bakın benim aldığım peynirlerin reklamı.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Bakın. Güzel değil mi? Burası DenHaag arkadaşlar. Karşınızda gördüğünüz güzel yapıtta nedir? DenHaag Hapishanesi arkadaşlar, eski. Güzel bir kedi. Lahey Hapishanesi, DenHaag Hapishanesi. Şöyle bir durdum, hemen size şu görüntüyü alayım dedim. Arkadaşlar güzel ahşaptan evler var, bakın. Şöyle size göstereyim hemen karşısında. Bu arkadaş ne yapıyor? Tırnaklarını törpülüyor herhalde. Çok güzel. Beni görünce iyice aktifleşti. Görüyorsunuz evin güzelliğini arkadaşlar. Rengarenk. Bu mavi, yanında bir tanesi de kırmızı. Bakın. Bu da ahşaptan, bu da kırmızı. Hemen yanındaki de yeşil. Tipik Hollanda evi. Güzel değil mi? Şöyle yan yana yapmışlar adamlar. Oturuyorlar. Karşılarında da hapishane. Mapushane. Öyle arkadaşlar. Bu videoda burada bitiyor. Böyle bitireyim dedim. Buradan bitireyim dedim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.